Edirne'de yerli karpuz çıktı. Üretici girdi maliyetlerinin yüksek oluşundan şikayet ederken tüketici ise karpuzun satış fiyatını yüksek buluyor. Kilosu altı T L'den satılan karpuzun ortalama tanesi elli T L'den satılıyor.
Karpuz altı lira kilosu.
Pahalı mı?
Yani tabii bu sezona göre pahalı biraz. Yani normalde e, kilosunu iki liraya aldığımız zamanlar vardı biliyorum yani. Şu anda elli liradan aşağıya karpuz alamıyoruz.
Ne kadar tuttu bu?
Bu elli bir lira tuttu. elli liraya veriyoruz. yüz liraya. Karpuz satıyoruz ama bu sene e, maliyetler yüksek olduğu için e, elimizden yani gelmeye bir şey kalmıyor. Biz de biraz yani altı liranın altında sattık mı kurtarmıyor maliyetleri. Tüketiciye pahalı geliyor. Ama işte maliyetler yüksek. Şimdi geçen sene yirmi liraya sattığımız karpuz bu sene e, kırk lira, elli lira, altmış lira o civarda yani şey oluyor.
Üyüklütatar köyünden Edirne'ye römorku ile karpuz satmaya gelen üretici Ünal Dugan, "Bizim sonumuz nereye gidiyor? Seneye eker miyim, ekmez miyim bilemem. Büyük ihtimal seneye ekmeyiz" dedi.
Kendim karpuz ektim bu yıl beş dönüm. Ee, dün ilk defa taze hasadımızı kırdık, getirdik yani buraya halka satmak için. Şu anda malı bitirmeye uğraşıyoruz ama halkımıza bu karpuz pahalı geliyor. Şimdi şöyle bir karpuz. Geçen yıllarda on liraydı. Bu sene yirmi lira diyoruz. Pahalı geliyor. Orada onar kiloluk karpuzlarımıza elli lira elli lira diyorum. Almadan gidiyor. Alan alıyor. Parası olan sormadan alıyor. otuz lira dediğim karpuzu yirmi beş liraya veriyorum. Yani insan ayağa alışsın, almamazlık yapmasın diye elimizden gelen bütün imkanları ben yapmaya çalışıyorum halkımıza ama halkımız biraz özellikle yaşlılardan şikayetçiyiz yani. Yaşlılar almak istemiyor. Şöyle bir şey, mazot pahalı, gübre pahalı. Şu anda bir ton gübre on dört milyar. Mazot zaten otuz lirayı şu anda bulmuş durumda. Yani bizim sonumuz nereye? Yani seneye eker miyim ben bunu, ekmez miyim bilemem. Ama büyük ihtimal seneye ekemeyiz yani. Çünkü bunun girdisi pahalı. Şunun bana maliyeti, fidesi yedi buçuk sekiz lira. Bir tane fide. Bunu tarlaya ekiyorsun. Sulaması var, gübresi var, çapası var. E bunu zaten yapmadığın zaman karpuzu alamazsın. Bu emek yani, çiftçinin emeği bu. Ben fazlasını istemem, hakkını isterim. Kul hakkı da çalmak istemem.